Herkese selamlar.
Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir video ile tekrar karşınızdayız.
Herkese selamlar ve yeni saçlarımla ben.
Ee, evet, Ceyda bugün saçlarına perma yaptırdı. Ee, videonun önünde göreceksiniz zaten bunu. Ee, daha sonra Arif'in dükkanına geldik. Arif kardeşimiz sağ olsun bize bir takım şeyler anlatacak şu anda bilgilenmemiz açısından. Ee, bunları kesinlikle bunları kesinlikle bunları kesinlikle bilgilenmeniz açısından e, anlatmak istedim sizlere. E, kesinlikle ve kesinlikle bu bilgileri bilmeniz gerekiyor. Çünkü daha önceden e, ben Tayland'da bu derece basit bir şekilde kalabileceğimizi hiç düşünmemiştim. Çünkü sürekli biz giriş çıkış biliyorsunuz, biz gezginiz, geziyoruz sürekli. Sürekli giriş çıkış yaparak Tayland'da kalıyorduk. Ama daha farklı yolları da varmış ve çok basitmiş. Şimdi Arif kardeşimizden bunların hepsini ayrıntılarıyla öğreneceğiz. Size de böyle geniş çapta bir bilgi olsun diye bu videoyu çekmek istedik. İyi seyirler.
İyi seyirler. İyi izlemeler. Görüşürüz.
Ee, şimdi sana ilk önce sormak istediğim soru şu. Burada kalmaya nasıl karar verdin?
Önce merhaba diyeyim. Ben ha, benim ismim Arif.
Evet.
yedi aydır Tayland'da yaşıyorum. Daha önce çok gittim, geldim, dolaştım, gezdim. En son bu sene karar verdim burada kalmaya. yedi aydır buradayım. Şimdi istediğiniz soruyu <laughs> sorabilirsiniz.
Evet, şu anda e, Arif kardeşimizden bir takım şeyleri öğrenmek için bu videoyu yapıyoruz. E, burada kalmanın yollarını nasıl bu kadar basitleştirebildin, nasıl kalabildin?
Şimdi onu söyleyeyim abla. Ben bilmiyordum yani bu kadar kolay olduğunu. Burada bir iş yeri kurdum. Biraz para tabi harcadık mecburen. Ha, iş yeri kurdum. İki, e, iki yıl çalışma izni aldım.
Şimdi bu iki yıl çalışma iznini nasıl aldın?
Heh, iki, iş yeri kurduğum için aldım.
İş yerini nasıl kurdun o zaman?
İş yerini daha önce size anlattığım gibi.
İşte bir kez daha anlat. Çünkü mikrofonumuz yoktu ya, bizim e, takipçilerimizin hiçbirisi seslerimiz boğuk çıktığı için bir şey anlamamışlar.
Heh.
O yüzden tekrar bu videoyu yapalım dedik.
Ben geldim. Burada biriyle ortak oldum. Heh. Hatta ortaklığımız pek iyi gitmedi. Tayland'da bir ortağım vardı. Pek iyi gitmedi. Ayrıldım. Ee, burada iş yeri kurmanız için iki milyon baht Tayland Bankası'na teminat yatırmanız gerekiyor.
Evet.
Ama iyi bir muhasebeci, iyi bir avukat bulursanız bu parayı yatırmıyorsunuz. Kağıt üstünde gösteriyor. Ha, kağıt üstünde.
Evet.
Ve burada biriyle de ortak olduğunuz zaman bu parayı siz yatırırsanız o paranın yüzde elli birine o ortağınızın hakkı oluyor. Yani yarım gün ayrılsam bile o, o teminattaki paradan yüzde elli birini alıyor, çıkıyor.
Evet. Paranın.
Ha.
Evet.
Yani öyle bir ihtimal var. Çünkü sıkıntılı bir olay. Ama biz tabii şirketi kurmadan ortakla anlaşamadık.
Evet.
Dolandırma olayları oldu. O yüzden ortağı gönderdim. Tek başıma işte bizim bir sevdiğim bir abi var, Umut abi diye. Çok yardımcı oldu bana. O da sekiz senedir burada yaşıyor Tayland'da.
Sağ olsun.
Yani yardımcı oldu.
Evet.
Dedi ki hani benim işim yoğun. Benim muhasebecim var. Bütün yabancıların işini bu hallediyor ve gittim, kadın gerçekten de yani bütün işleri o hallediyor. Yani gittiğim zaman iki saat sıra bekledim, o oldu.
Ona ne kadar bir meblağ verdiniz?
E belli bir ha, belli bir ücret verdik.
Yani şey yok.
Yani yüz bin üzerinde bir ücret verdik. Ivırı zıvırı şuyu bu derken yüz bin üzerinde bir ücret verdik.
Evet.
Senin şirketinin kurulumunu, her şeyini yapıyor, sana iki yılda çalışma izni alıyor. Bak, vize almıyor. Çalışma izni alıyor.
Vize almıyor. Çalışma izni alıyor.
Ha, çal- bu çalışma izni de ne demektir?
Evet.
Ee, sana üç ay vize veriyor Tayland burada kalman için.
Evet.
üç ay vizen dolduktan sonra Tayland'da uzatıyorsun. Bir üç ay daha dolduktan sonra yine Tayland'da uzatıyorsun. Immigration'da uzatıyorsun.
He, giriş çıkış yapmanıza gerek yok.
Yok, giriş çıkış yapmıyorsun.
İki yıl boyunca mı?
Ha, iki yıl boyunca Tayland'ın bütün, yani istediğin Tayland'ın immigration ne diyorlar ya, orada ha orada ya da diyorsun ki ben yo, çok yoğunum muhasebecine.
Evet, immigration'a.
Oradaki eleman artık üç hani zaten bin dokuz yüz baht mı ne herhalde vize uzatmak. Diyorsun ki yani beş lira vereyim de ben uğraşmayayım. Ya da üç lira vereyim de ben uzatmayayım. Bana mesela dediler ki ben dedim nasıl uzatacağım bunu dedim, hani İngilizcem de yok. Dedi ki e, vizenin mesela iki hafta kala mı dedi gel. Bize de evraklarını getir. Sen gerisine karışma dedi. Benim gitmeme bile gerek yok. Onlar kendi düzer. Ama şimdi ben üç ay vize aldım. O da Malezya'dan girişte aldım buraya.
Evet.
Belki şimdiki vizemi bilmiyorum tam o zaman. Hani tam net bir şey öğrendim ama ben zaten size haber veririm. Şimdi üç ay vizem bittikten sonra belki bana o e, şeyim çalışma iznimin bittiği tarihe kadar belki vize verecek Tayland bana.
Evet.
O da var yani.
He, anladım.
Ama bilmiyorum şimdi hani İngilizce olması için soramıyorum da şimdi kadına.
Evet. Peki ben e, geçen hafta gittim, ben de uzatma yaptım. Bir aylık uzatmaya bin dokuz yüz baht verdim.
Aynen. Evet.
Sen üç aylık uzatmaya mı bin dokuz yüz baht veriyorsun?
İşte onu tam işte bu sefer öğreneceğim işte. Vizem bittiği zaman kesin öğreneceğim. Ya şu olabilir.
He.
Bana der ki mesela hani beş bin baht ödeyeceksin buraya.
Evet.
Çalışma iznin iki senelik ya benim. Yani çalışma iznin bittiği tarihe kadar vizelisin.
Evet.
Vizen olacak burada diyor.
He, daha ondan net bir bilgin yok.
Şimdi ben e, çünkü e, şey şöyle düşündüm. Umut abi bir ara vizesi gecikmiş. Bir şey olmuş vizesinde, problem olmuş.
Evet.
Dedi ki muhasebecinin dedi hatası düzeltti dedi. Ama Çok dedi hani uzun olduğu için de bir senelik mi neymiş, bir sene mi neymiş vizesi herhalde.
Evet.
Uzun olduğu için de benim de aklıma gelmedi, onun da aklına gelmedi. O telafi etti dedi kadın.
He.
O yüzden yani tahmin etmiyorum ki üç aylık vize olacağını. Yani ya bir senelik olacak ya iki senelik olacak.
Daha uzun olacak.
Öyle tahmin ediyorum ama e, iki ayım, bir buçuk ayım mı ne kaldı herhalde benim. Bir buçuk ay sonra net bir şekilde belli olacak. Ha, çünkü oraya gideceğim muhasebeci diyeceğim.
Evet. Bu ilk üç aya ne kadar verdi?
Ha, para vermedim.
He, para vermiyor.
Yok, sadece Malezya'ya girdim çıktım. Yani o da Malezya'ya neden girdim?
He.
Tay tabii tabii direkt Malezya'dan ah, Tayland Havalimanı'na geldim.
Direkt sana Malezya'dan girişte üç aylık vizeyi mi vurdu?
üç aylık vize vurdu bana. Evrak tabii ev, çalışma iznimin kartı yoktu.
Çalışma iznim var diye, evraklarım var diye.
Bana hatta e, şeyi muhasebeciden aldığım dosyalar dosyalar onları gösterdim. Muhasebeciye arattı, aradım hatta.
Evet.
Çünkü Tayland'a giremiyordum. Karayolundan da girmişim, tüketmişim. Havayolundan da girmişim, tüketmişim giriş çıkışı.
Evet.
Giremiyordum. Evrak aradım. O da konuştu. Hatta bana havalimanında çeviride yazdı kadın İngilizcem olmadı. Çalışma izni kartı olmadan da sakın bir daha da asla dışarı çıkma dedi.
He.
O kart da bana bir ay sonra geldi zaten. Daha yeni geldi.
Anladım.
O yüzden o havalimanından bana direkt üç aylık vizeyi vurdu. üç aylık vize.
Anladım. Belki de o zaman sen sürekli giriş çıkış yapsan üç aylık vizeyi ücretsiz vuracaklar sana.
Tabii.
Ha, belki de öyle.
Yok. Şeye, Malezya mı?
E, örnek veriyorum Malezya'ya.
Tabii tabii. Tabii tabii. Ücretsiz zaten. Aa, mesela Male, aa,
Burada uzattığın zaman ücrete tabi olacaksın.
ya tahminimce burada da ücrete tabi tam işte bir buçuk ay sonra tam net bir şekilde belli olacak o. Belki bana diyecek ki ha bana mesela diyecek ki hani iki bin baht veyahut da işte üç bin baht para ödeyeceksin.
Evet, onu da bize bildirirsin o zaman. Biz de takipçilerimize bildiririz.
Hani eleman gitti geldi.
Evet.
Çalışma iznin bitene kadar senin vizen var diyecekler burada. Belki de onu diyecekler.
Ha, belki de öyle diyecekler, evet.
Çünkü ben Umut abiden öyle biliyorum. Hatta Umut abi ben dedim abi üç ay vize vermişler bana.
Hmm.
Dedi ki, imkanı yok dedi. üç ay vizenin dedi. İmkanı yok dedi. iki senede çalışma. Bak dedi o vizedir dedi. iki senelik dedi vizedir. Yok abi çalışma izni iki senelik dedim. Ondan sonra dur dedi sen de tam işlemden bitmedi de bir bitsin ondan sonra da konuşuruz dedi öyle. Çünkü niye? Çalışma izniyle vizenin tarihi aynı oluyormuş. Benim bildiğim o.
Evet.
Ha.
Peki sana ben bir de şunu soracağım. Ee, şimdi sen bunların hepsini çıkarttın. Ee, şimdi senin başına bazı talihsiz olaylar geldi.
Evet.
Sen e, ikinci dükkanı da kurdun bu arada.
Aynen.
E, ikinci dükkanı da kurarken devralmış oldun.
Tabii.
Peki normal şartlarda başına talihsiz olaylar gelmeseydi ve sen direkt buraya gelip bu işleri yapmak isteseydin. Ee, ve dükkanı da bir sonraki dükkanı aldığın gibi, hani mesela ilk kurduğun dükkandan bahsetmiyoruz hiç, o hani ortağının dolandırmasından falan.
Evet. Evet. İkinci dükkan.
He, ikinci dükkanla beraber hani geldin, e, avukata para verdin, e, ikinci dükkanı da devraldın.
Toplamda e, kaça mal oldu? Böyle söyleyeyim. Hani dolandırılmayı biliyorum. Hani atıyorum belki de
yirmi beş bin dolara mal oldu bana.
yirmi beş bin dolar.
Yani rahat buldu. yirmi beş bin dolara rahat buldu.
Yani avukat masrafları artı devraldığın dükkan.
Hepsi içinde. Tabii hepsi hepsi.
İlk dükkan yok.
Yok, hepsi içinde. yirmi beş bin dolara de
Hepsi içinde ama ben diyorum ki bu şeyi çıkar. İlk dükkanı aradan çıkar.
yirmi bin dolar. yirmi bin dolar. Yani şöyle e, nasıl diyeyim? O, on yedi bin, on sekiz bin dolar diyelim.
Yani iki yıllık vizeni aldın.
Heh, İki yıllık vize bu. Tarih.
E, avukat parasını verdin ya da muhasebeci parası neyse.
Aynen.
E, ondan sonra dükkan açtın. Onu da devraldın, hazır aldın ya da neyse.
Aynen.
E, bir de
İkinci dükkan. Bir dükkan açtım buraya. Bunu. Bir de iki tane.
ikinci dükkanı açtın. E, bir de avukat ve muhasebeci parası verdin. Artı bir de e, iki yıllıkta vize aldın.
Vize aldım. Ha.
O vize de kırk beş elli bin lira civarı sanırım değil mi?
Tabii.
Tabii.
Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi buraya iş yeri açmaya gelenler de mesela. Şimdi hiç kimsenin burada akrabası yok.
Evet.
Ha. Veyahut da bir amcası, bir dayısı yok.
Tabii.
Veyahut da bir akrabası yok.
Tabii.
Şimdi buraya iş yeri açmaya geldiği zaman bir insan en kötü bir ay bir kere araştırmasını yapıyor.
Evet. Evet.
İş yerini ara. Bu bir ayda da bugün hani bir otelde kalsa altı yüz yedi yüz baht. Ha, yemeğiydi, memeğiydi.
Yani en az evet tabii.
Zaten bunun şöyle söyleyeyim, yüz lirasını falan zaten yok taksiyle, aa şurada bir dükkan buldum oraya gideyim.
Evet, evet.
İşte aa şurada otele kaldım, otelde kaldım. yüz bin lira zaten ha, araştırma, ha yüz bin lira zaten gidiyor.
Bir de araştırma yapıyorsun tabii gider. Evet.
Acaba Bangkok'ta mı açayım?
Evet.
Acaba Pattaya'da mı açayım? Ben ilk geldiğimde oo ben şimdi şimdi biraz şey yaptım, kend, düzelttim kendimi.
Evet.
İlk geldiğimde buraya geliyordum mesela, duruyordum iki gün, uçak bileti alıyordum üç gün sonra şeye gidiyordum, Bangkok'a gidiyordum. Şimdi ben hayatta gitmem uçak bileti. Şimdi bakıyorum bana pahalı geliyor. O zamanlar hani şey var, gezmeye gelmişsin ya, gözüme gözükmüyordu.
Heh. Evet.
Ama şimdi burada iş yaptığım için o bilet paraları gözüme gözüküyor. Şu an bugün hani iki gün sonra bilet alsam şeye, Bangkok'a iki bin beş yüz üç bin lira.
Evet. Ortalama iki ay mı oldu dükkanını açtın? Bir buçuk ay mı?
Hangi dükkana?
Burayı ilk, ilk iş kurdu.
Şu ana kadar mı?
Evet.
Yok, fazla oldu.
Ne kadar oldu?
Ee, ben ne zaman şeydeymişim, Kamboçya'daymışım? İkinci ayda mı diyordu tarih?
İkinci ay gibi oldu ama. İkinci aydan itibaren mi açmış oldun? Yani üç, dört, beşinci aya yeni girdik zaten.
İki, dört ay olmuş. Tabii dört ay oldu.
Ocak, Şubat, yılbaşından beri mi oldu o zaman?
Aynen. Ha, ha, yılba, yılbaşında Kamboçya'daydım.
Mayıs'tayız ya şu anda. Mayıs'a yeni girdik.
Ha, üç gün sonra buraya geldim, dükkan açıktı.
Evet.
He. Şimdi ortalama,
Hatta yok, on beş gün sonra buraya geldim, dükkan açıktı.
evet.
Yani yılbaşından on beş gün sonra.
Ortalama hemen hemen dört ay olmuş.
Evet.
Ee, Arif kardeşimizin ortalama burada bu dükkanı açış süresi dört ay olmuş. dört, dört aydır burayı işletiyor ve çalıştırıyor. Hatta ve hatta e, ilk dükkanı açıyor, ondan sonra ikinci dükkanı açıyor. Gayet güzel bir şekilde şu anda çalıştırıyor. E, şu anda dükkanlar kendi giderlerini kurtarıyor mu?
Ama şu an kafa kafaya diyeyim.
Kafa kafaya.
Ha.
Şöyle söyleyeyim o zaman. İlk dükkanı sıfırdan açtığınız için sanırım orada fazla bir şey olmuyor ama ikinci dükkanı devraldığın için oranın şeyi burayı da mı kurtarmaya çalışıyor?
Evet. Tabii. Şimdi benim ikinci dükkan mesela burası olmasaydı, bura daha önce karşıdaydı.
Evet. Evet.
Ha, şimdi buraya taşıdım ben bunu. Yani keşke taşımasaydım buraya. Biraz araştıralım ama diğer dükkanı alırken de tereddütte kaldım. Diğer dükkan şu an yani çok güzel iş yapıyor.
Evet.
Ama bu dükkan iş yapmadığı için ne oluyor? Bu dükkanın parasıyla karşılama.
Giderleri de orayı, orası karşılamak zorunda kalıyor.
Heh, giderlerine. Ha, bu dükkanda ne yapıyorum? Arkada bir ev var diyorum, oda var diyorum. Ev olarak kullanıyorum bu dükkanı.
Evet.
Ha şu var, e, dükkanlar kafa kafaya gitsin. Ben sonuçta Tayland'da gezeceğim, kalacağım diye geldim mesela buraya.
Evet. Bir de şansın deniyorsun.
Ha, şansımı deniyorum. Çünkü niye? Bir sene sonra daha büyük yatırım yapmayı düşünüyorum Tayland'da.
Evet.
İyice kanunlarını öğrenmek istiyorum, kurallarını öğrenmek istiyorum. Hani ha, ha bu bir yılda veyahut da bilemedin bir buçuk yılda benim için bir deneyim olacak.
Bu bir yılda senin için bir deneyim olacak.
Ama ha, bütün deneyimi yaptıktan sonra benim kafama yatarsa Tayland, çok büyük yatırım yapmayı düşünüyorum Tayland'da.
Evet.
Yani Türkiye'deki çoğu büyük heh, heh, harcamamaya çalışıyorum.
Bu zaman zarfında da para harcamamaya çalışıyorsun. Kendini sıfırlamamaya.
Şunu yapıyorum. Diyorum ki ben zaten Tayland'a geliyorum. Bir ay geziyorum. Bir ay boyunca hani bizim paramızla iki yüz bin T L para yiyorum. Ben ilk geldiğimde mesela iki yüz bin T L burada para yerken buranın dört yüz biniydi.
Evet.
Baht olarak ha.
Yani evet.
Ama şimdi aynı bize aynı değere geldi. iki yüz bin T L para yiyorum. Şöyle dedim ki dükkan çalışsın. Benim yatmam her şeyimi karşılasın. İşte ıvır zıvır özel isteklerimi cebimden harcarım zaten ben.
Evet.
Ha.
Evet.
Ha, önemli şey bugün işte dediğim gibi mesela ben Bangkok'ta da kaldım, Pattaya'da kaldım, orada kal- bin bahttan aşağı otelde kalmıyordum. Havuzlu otelde, şuydu buydu.
Evet.
Bin bahttan aşağı otelde. E bugün bin liradan zaten otuz bin lira otel parası var.
Evet.
otuz binde yemek yersin. Al sana altmış bin. E kırk bin lira zaten taksisiydi, ıvırı zıvırı zaten gidiyor.
Tabii. Özellerine gitse. Evet.
Ha, ha yüz bin lira yani hiç harcamıyorum diyecek bir adam.
Evet. Doğru.
Yani bugün ya bırak yüz bin lirayı, bugün desek adam ben işte benim şuyum yok, buyum yok, hiç harcamıyorum dese kırk lira masraf olur.
Yine yüz bin lira harca.
kırk lira hiç harcamıyorum. Ev bile tutsa buradan kırk lira masrafı olur.
Evet.
Ha. Ben dedim ki ha, işte hem işi öğrenmiş oluruz dedim.
Evet.
Hem yok Kamboçya'ya girdi çıktı, yok Malezya'ya girdi çıktı yapmam dedim.
Evet.
Vizem uzun olur dedim.
Evet.
O yüzden dükkanı açtık.
Bir sene içinde, bir buçuk sene içinde göreceğim bakalım neler bize, hani bir artısı, artı mı olacak, eksi mi olacak? Hani artı olursa diyeceğim ki tamam bu Tayland'a ben yatırım yaparım.
Evet.
Hani iki milyon, üç milyon yatırım yapılır buraya.
Evet.
Ha, o da bir sene içinde belli olacak. Çünkü bütün kanunlarını öğrenmem lazım. Şu var, yani bunu kısa zamanda da öğrenirsin. Tayland'da hani nasıl iş yaparım, nasıl şey yaparım kısa zamanda, yani ben bir senede öğreniyorsam insanlar bunu beş ayda öğrenir.
Evet.
Çünkü benim İngilizcem olmadığı için kimseyle diyalog, diyaloğa giremiyorum.
Evet.
Ama İngilizcesi olan bir adam, mesela be, şimdi benim o avukat muhasebeci kadının yanına ben gidiyorum.
Evet.
Çeviriden birkaç şey yazıyorum. Kadın da ilgileniyor sağ olsun. Anlatıyor böyle böyle. Ama İngilizcem olsa otururum kadına veyahut da derim ki abla bir gün bir yemeğe gidelim derim. Yemeğe gidelim. Otururum kadınla iki saat boyunca derdimi anlatırım.
Evet.
Hani ben burada nasıl bir iş yapsam para kazanırım, ne yapsam para kazanırım.
Evet.
Hani bir milyon mu yatırım yapsam, on milyon mu, hangisi daha para anladım.
Evet.
Ama şimdi kadına bunun hangisini çeviriden anlatabileceğim abla?
Tabii doğru söylüyorsun.
Ha. Ama İngilizcem çok iyi o.
Biraz da işte yavaş yavaş burada onları da geliştirmiş olacak.
Ha. Ha, tabii geliştiriyorum şu an İngilizce çat pat yani. Benim ya buraya geldiğimde hello'nun ne olduğunu bilmiyordum işte.
Evet.
Hesabını yap işte abla.
Evet.
Ha. Hello ne demek olduğunu bilmiyordum.
Ufak ufak öğreniyorsun.
Ha.
Evet, evet.
Yani ufak ufak öğreniyoruz işte. Yani, yani benim anlatacaklarım bu. Ha, şu var. Ha, derse ki birisi ben buraya geleceğim ama iş yeri açmak istemiyorum. Tayland'da kalmak istiyorum. Ha.
Yardımcı olabilir misin?
Ha, şöyle e, şimdi abla kimseyi tanımıyorum. Bak kimseyi tanımıyorum.
Evet.
Şimdi hani bu seni tanıyorum. Sen bana desen ki böyle böyle hani gel işte ben sana derim ki abla gel benim şirketin adına seni kaydettireyim.
Evet. Evet.
Ha, muhasebeciye gidelim kaç para? yirmi sekiz bin mi? otuz sekiz bin mi? Neyse dedim verirsin onu şey yaparız. Ama şimdi diğer insanları tanımıyorum. Çünkü yarın bir gün benden şikayetçi bile olabilir.
Evet.
Ha, ha.
Anladım. Peki şöyle söyleyeyim o zaman.
Ha, şu olur ben ha, yollarını anlatırım.
Yollarını anlatırsın.
Nasıl anlatırım? Burada ya bir iş yerinin sahibine rica edecekler, çalışma izni verecek.
Evet.
Ya da burada bir Muay Thai kursuna yazılacak. altmış beş bin bahttan falan yetmiş bin bahttan oraya yazılacaklar.
Evet.
Orada vize, vize veriyorlar.
Evet.
Ya da burada İngilizce okula yazılacak. İngilizce kursu mu ne? O da vizeyi uzatabiliyor. Bir sene mi ne uzatıyorlar herhalde. Ama yüksek paralara uzatıyorlar bunları.
Evet.
Ama normal derse ki benim aa işte benim amcam burada veya çok samimi arkadaşım burada tanıyorum.
Evet.
Ya otuz bin, ya otuz bin, ya otuz bin ve otuz beş bin bahttan mı ne? İkisi, iki yıl.
Ortalama bin dolar civarı.
Ha, ha, iki yıl, iki yıl falan vize alıyor burada.
Evet.
Ha.
Bin dolar civarı.
Çünkü niye? O kişi de onu şirkette çalışıyormuş gibi gösteriyor.
Evet.
Ha, yani bu yani.
Evet.
Ha, şimdi ben hani bana dediler böyle böyle.
En azından yolları söyleyebilirsin, yolları öğretebilirsin.
Ha, tabii tabii ya ben yardımcı, ben en kötü birisi gelir buraya. Der ki hani ben burada kalmak istiyorum, yardım veyahut da iş yeri açmayacağım.
Evet.
Derim ki benim İngilizcem yok. Senin İngilizcen varsa Binerim ondan beraber yardımcı olurum.
Muhasebeci buyur.
Götürürüm muhasebeci, ablayla tanıştırırım muhasebeciyle.
Evet, evet.
Derim ki bak bu kadın hepsini yapıyor. Hani A'dan Z'ye kadına anlat, sana her şeyi yapsın.
Evet. Evet.
O, o konuda yardımcı olur. Çünkü hani bana yardımcı oldu Umut abi. Allah razı olsun. Bak işte hakkını ödeyemem.
Evet. Evet.
Yardımcı oldu. O yüzden ben de yardımcı olurum yani herkese. Gelen arka ha tatile de gelen olursa gelir bir bardak çayımı yemeğimi de yer, buyursun gelsin.
Evet.
Ha yani ha.
Evet. Burada aynı zamanda kuaför dükkanı da var. İnşallah siz de e, bak bir perma maksimum bin beş yüz iki bin T L'ye yapıyorlar.
Heh.
Ondan sonra boyayı da aynı şekilde bin lirayla iki bin lira arasında değişiyor. Fön çekme yüz lira, e, tırnak kalıcı oje falan yüz lira, işte tırnak takımı yüz lira, e, saç yıkama yüz lira. Yani her şey burada çok uygun. Gelin buraya bekleriz.
Yani.
E, biraz Arif kardeşimiz de iş yapmış olsun en azından. Bir de sizlerle tanışsın, burada biraz üç beş sohbet etsin.
Ya şey değil, iş yapmak değil de hani böyle bir Türkiye'den bir çıksınlar. Hani hiç çıkmayan arkadaşlarımız varsa hani bir Türkiye'den çıksın, Türkiye'den başka bir yer olduğunu bir hissetsin.
Evet. Evet.
Yani iş yapacak diye bir şey yok bu.
Evet.
Hani iş yapacak veyahut da şunu bunu yapacak diye bir şey yok. Yani bir çıksın, çıktığı zaman zaten kendisi karar verir. Hani ben dışarıda mı yaşayayım, içeride mi yaşayayım? Ha şu var, ben keşke hani bu, burası çok güzel bir yer. Tam böyle kafa dinlerken keşke ben hani şeyim olsa da aa, kimse beni tanımasın, etmesin. Çıkayım, bir tane çadırımı alayım. Nerede akşam orada çadırı kurayım. Yani onu iste, onu seven birisiyim ben. Ama ben sadece şu Tayland'ın gidişatını öğrenmek için, hani resmi gidişatla şunu bunu öğrenmek için bir sene burada kalmak zorundayım. Ha, bir sene ha, ha bir sene burada kaldıktan sonra gelecekte bir yatırım yaparsam beni Tayland'da kimse bulamaz.
İşte gelecekte de bir yatırım yapmak istiyorsun.
İşim düzgün gider. İşim erte zaten kamera sistemi var. Yani iş yerinde.
Evet.
Ha, kamera sistemi var. Bir çıkarım buradan bütün dünyayı gezmek istiyorum. Hani ha, kafama göre yani şey video çekmek için değil. Sadece sakin ormanda işte doğada yaşamak için.
Evet.
Ay sonu zaten para hesabıma yatıyor. Banka hesabım var zaten.
Evet.
Hesabıma yatıyor. Maaş günü elemanlara maaşını gönderirim. Ha, kendim de orada yer içerim, işte gezerim yani. Bu, bu, bu saatten sonra zaten budur yani. Ha.
Arif kardeşimiz size böylece bunu açıklamış oldu.
Gelene de yardımcı olurum.
Evet. Gelen herkese de yardımcı olabilir. Zaten buraya geldiğinizde e, maddiyat bir kenarda dursun. Çünkü illaki üç beş cebimize koyuyoruz ama tatil için, ama ne olursa olsun.
Aynen öyle.
Ama maneviyat gerçekten çok önemli. Yani arkanızda bir insanın olduğunu bilmek gerçekten çok önemli. E, bu konuda da e, sormak istediğiniz sorulara da cevap verebilir. Ve ben altına linkini bırakıyorum. Oraya tıkladığınızda Arif kardeşimize ulaşacaksınız. Öyle diyeyim. İşte bu kadar. Durdurabilirsin Neslihan.
Evet arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik.
Ama
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
bizi takip edin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve buradan sonuna geldik maalesef. Bir videomuzun da.
Merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz.
Ve yorumlarınızı da bekliyoruz millet.
Yorumlar cevaplıyoruz.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.